Lan neden bulaştırıyorsun benim kız kardeşim bu işlere ha?
5 saniyem var.
Bak gözüm kararacak, cevap ver.
3 kaldı.
Lan sen artist misin? Cevap ver.
Bitti.
Ne istiyorsun kardeşimden ha?
Benim kimseden bir şey istediğim yok.
Oğlum neden dükkanına gidiyorsun ha? Neden kilitliyorsun?
Kara borsa biletlerin için dedim sana.
Neden kilitledin kızı?
Adamlardan huylandım. Kız kardeşin zarar görsün istemedim, o kadar.
Lan sen kimsin benim kardeşimi koruyorsun ha? Baban da ondan bir şeyler istemiş.
Ne oldu? Ha? Kardeşin senden daha cesur çıktı diye mi ezildin?
Cesur. Cesur ne? Salak. Salaklık cesaret mi?
İyi, sen burada böyle otur Einstein gibi oğlum. Ben çıkar ikimizi de temize çıkartırım, sen rahat ol.
Ben senden hayır göreceğim, burada ömür boyu yatmayı tercih ederim.
Senin için çıkartmayacağım seni. Kardeşine söz verdim, borçluyum.
Ne hukukun var da borcun oluyor ha? Ha? Bak onu bir daha asla görmeyeceksin.
Ha, çıkacağıma inanıyorsun yani, güzel. Bana da motivasyon oldu, güzel.
Bak ne yaparsan yap, tamam mı? Hiç umurumda değil ama eğer kardeşim senin yüzünden zarar görürse...
Nilüfer yardımını etti gitti, zarar görmeyecek.
Nilüfer. Ne olan arkadaşınmış gibi?
Rahatsız mısın oğlum sen? Rahatsız mısın lan? Kızın adı Nilüfer değil mi?
Sana ne adından?
Ne diyeyim?
Deme bir şey. Ağzına almayacaksın adını.
Ah, üzülür, üzülür.
Pardon, bir şey mi dedin? Ha?
Yo, bir şey demedim. Eşyalarımı diyorum, kullanabilirsin. Bu gece son gecemiz. Allah bundan sonrakine sabır versin.
Sağ olasın Ateş kızım. Sağ ol.
Bir işe yarasın da.
Sahiden iyi miydi orada?
İyi gördüm. Cezaevi yaramış, sakinlemiş biraz.
Ya, sakinleşmez o ya. Çapı karıştırmakla olur mu şeker? Cinsini şey yaptım cinsine çeker.
Feridun Bey, bana haber verirsiniz değil mi?
Veririm. Asma suratını. Mapus yakınları dik durur dik.
Abimden ayrı kalmaya pek alışık değilim.
Geçer.
Haber bekliyorum.
Tamam.
Yasemin?
Ben çok üzüldüm. Abin için yani. Babam da öyle kötü konuşunca Ben de sanki senin canını sıkmaya geldim ya buraya.
Anlaşılacak suçsuzlukları. Merak etme. Da senin bu halinle.
Yok bir şey.
Yasemin babam başka bir şey mi söyledi? Söyle bana.
Yok yok gerçekten. Gerçekten bir şey yok.
Hadi bakalım. Dediğin gibi olsun.
Yok. Barca. O adam Barca.
Kim?
Benimki.
Seninki.
Gerizekalı dediğin var ya o işte.
Barca.
Sen tanıyor musun Barca'yı?
Yo yani o kadar yakından değil.
Şaşırdın sanki.
Daha yaşına uygun bir zannediyordum ben o yüzden.
Aşkın yaşı olmaz ki.
Aferin. Cevabını da hazırlamış.
Nilüfer, Yağmur arıyor.
Efendim Yağmur?
Leli Kaan orada mı?
Yo niye? Ne alaka?
Ya bilmiyorum, okuldan aradılar, çıkmış gitmiş, deli olacağım.
Nasıl çıkıyor ya? Nereye çıkıyor?
Bilmiyorum, yokmuş işte. Nerede bu çocuk ya?
Barbaros'la konuştun mu? Selin'le birlikte almış olmasın?
Yok, bilmiyor o da.
Tamam. Sakin ol. Neredesin sen? Ben nereye bakayım?
Dur tamam. Tamam gelmiş. Evin önüne gelmiş, dur.
Nasıl gelmiş? Ne yapıyor orada?
Bir dakika tamam, panik olma, ben konuşup arayacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.